Güvercin sevenlerden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şöyle bir video çekeyim dedim. Hem kuşlarımızın genel durumunu. Bayağıdır video atamıyorum. Bayağıdır dedim, birkaç gün oldu. Şöyle bakın. Kümesimizde yaptığımız birkaç takım değişiklikler var. Onları da göstereceğim size. Hem şöyle bu arada göstereyim arkadaşlar. Allah'a şükür yavrularımız çıktı. Bakın. Şurada bir. Şu ikisi. Şu Arap'la şu en başta Dragon Posta. Dişi, şu erkek. Bunların yavrusu o ikisi. Burada yavruların bir tanesi çıktı. Bununla, bu dişimizle şu ortadaki bango erkeğimizin yavrusu. Bunlardan bir tanesi çıktı. Bir tanesi yumurta çatlak çıkmak üzere. Sonra şuradan yavrunun bir tanesi çıktı. Diğer yumurta bozuk. Ah bakın çıktı zaten. Şöyle. 4 et yavru. O daha çıkmamış. Bir tanesini onu saymıyorum. 4. Şunların yavrusunun ikisi çıktı. Ama bir tanesi yaşadı. Bir tanesi öldü. 5. Başka Adana'mızın yumurtası çıkmak üzere. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şu kuşlarımız maşallah maşallah. Bunlar salmamızdaki kuşlarımızın, yani en sevdiğim kuşlarımın yandan telli kuşum, dönek erkeğimle akkol dişim var. Onların yavrusu, yavrunun biri kırmızı kesti. Akkol anneye benzedi. Telini de babadan aldı. Diğeri de kara kesti. Böyle arkadaşlar maşallah maşallah. Böyle. Şu kümesimizin içini tekrar şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Kuşlarımızı da alayım şöyle. Kuşlarımız uçmasın. Uçunca gerçekten. Arkadaşlar Şahin bela oldu gene. Yani yeter ki kuşlarımız şöyle biraz kalksın. Bakın şu an bir kuşumuz uçuyor. Belki gelebilir ona. Bakın şöyle görün. Kuşumuz burada. Gel. Oh, gel gel gel. İn. Gel oğlum gel. Arkadaşlar gerçekten şöyle söyleyeyim size. Kümesimi açtım az önce. Kuşlarımı çıkarttım dışarı. Tam hani şöyle bir kaldırayım dedim. Hayvanlar kalktı, birkaç uçtular şöyle, hemen geldi. Saldırdı. Sonra biliyorsunuz tabii Mardin'imiz kalmadı. Bir tane kaldı. Uç hani sağlam. Diğeri de biraz rahatsızlık geçirdi o hasta kümesinde. Gel oğlum gel. Gel gel kurban oldum gel. Rahatsız geçirdi. Şu an hasta kümesinde.
Şimdi o Mardin'imiz de uçtu az önce. Yani Şahin'i saldırdıktan bir 2-3 dakika sonra o da kalktı. Şu az önce geçen traktörün buradan geçmesi sonucu o da kalktı. Kalkınca vallahi arkadaşlar ilk hedef aldığı kuş Mardin oldu. Mardin'e saldırdı, hayvan korkudan gitti. Şu ağacın içine girdi. Şu an orada duruyor. Hatta belki de gözüküyordur. Ben şuradan tam bak şurada arkadaşlar, bakın. Bakın şu ucunda. Kafası gözüküyor zaten. Orada. Onu bekliyoruz. Sonra hayvanlar birkaç kere kalktı böyle bir hani neşeye biniyor hayvan, çat çat ediyor. Hemen geliyor saldırıyor. Bu arada şunu şöyle yaptım. Şuraya böyle bir şey yaptım. Ve arkadaşlar size şöyle göstermek istiyorum. Şu bahçemdeki tavuk kümesini de bunun yanına aldım. Buraya getirdim. Buraya da inşallah şu döneklerimizden çıkan yavrularımızı burada uçuracağız inşallah. İnşallah Şahin izin verirse, Allah nasip ederse burada uçurmayı düşünüyorum onları. Sonra bizim çılgın rıfomuz orada zaten. Böyle yapacağım. Düşüncelerim bunlar. Yani uçurmaya çalışacağız böyle. Tavuklarımızı bu tarafa aldım. Şurada benim tavuklarım burada. 5+1. Bir tane horozum, 5 tavuğum var. Horozum Denizli horozu. Bu arada yeni getirdim. Uçma uçma geç. Şurada biliyorsunuz tuttuğumuz erkek. Azap. Kümesimde şu an yani eşsiz olan 6 tane kuş var arkadaşlar. 6'sı da erkek. 6'sı da erkek. Yani toplam 8 tane var ama yani ikisi mukufluk. Bir tanesi şu üstteki posta yavrumuz. Bir tane de paçalı Arap postamız. Paçalı dediğim tozluklu. Bunlar. Bunları bekliyoruz. Hani dişi erkek olacak. Büyük ihtimalle ikisi dişi. Hadi tamam. Gel gel kurban oldum gel. Gel aşağı. Ağzında çöple gidiyor gel. Bakın ağzında çöpü almış yuvasına götürecek herhalde. Bu arada bahçemizdeki kuşlarımızdan da bayağı güzel haberlerimiz var. Yani yavrumuz var. Çok güzel. Birazdan onu da geçip çekeceğim. Bu videodan sonra veya bu videonun içinde onları da çekerim. Uçma oğlum uçma. Aman uçmayın ha. Böyle yaptık. Onları da çekebilirim birazdan. Ya bu videoya ekleyeceğim ya bu videodan sonraya bir videoya paylaşırım. Orada görebilirsiniz. Böyle yaptım. Sizce bu kümes burada iyi olmuş mu arkadaşlar? Şu an içinde bir çift kara kuyruk. Bizim Denizli yöresine göre azman deriz biz bunlara. Kara kuyruk azman. Yani Denizli azmanı diye geçer. Ama bu İstanbul, İzmir civarlarında falan bunlara bango, baska bir şeyler diyorlar ama ben tam anlayamıyorum o şeyden.
Şu an bir çifti buraya attım. Dişil erkekle eşlensin diye. Böyle yaptım. İnşallah yavrularımız uçurmak nasip olur. Yavrularımızın ayağına markalarımı taktım. Zaten bildiğiniz üzere bakın, hatta şöyle bir daha göstereyim. Böyle numaralandırdım ben bunları. Geçin bakayım fıstıklarıma benim. Bakın arkadaşlar şöyle 2, 3. Şurası birden başlıyor. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor böyle. Şimdi ben soy çizelgem var. Deftere yazılıyor. Yazıyorum. Heh, diğer dediğim Arap bu. Bu da dişi olacak büyük ihtimalle. Geriye kalan 6, 4 tane daha erkeğim var. Yani dişi lazım. Maalesef çıkamıyorum bir yere. İnşallah bugün arkadaşlar tarihini söyleyeyim ben size. Bugün 20 Mart Cuma. Pazar günü eğer bu videoyu izleyen arkadaşlarımız varsa İstanbul'dan. Şu kuşumuz da garibim çok korkmuş. Gerçekten zapt edemiyorum. Ha, uçmayın ya. Vallahi uçmasaydılar iyiydi. Uçmayın uçmayın. Bakın arkadaşlar zaten. Eğer uçarlarsa hemen gelir zaten. Şimdi gösteririm size. Eyvah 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 eyvah. Ah, uf, ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım ya. Puh, Allah belanı versin senin. Allah belanı versin senin gibi kuş. Sık. Şuna ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Puh, Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Nereye düşürdü acaba? Ah, buraya düşürmüş. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Gel oğlum gel, kurban oldum gel. Allah'ım Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Dur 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 dur. Dur aslanım benim dur. Dur bakayım, dur aşkım dur. Puh, Allah belanı versin senin gibi hayvanın ya. Allah kahretsin seni. Yeter ya. Yemin ediyorum silah alacağım, seni öldüreceğim. Allah'ım ya Rabbim, o dereceye getiriyorsun beni. Şuna bak ya. Şuna bakın ya. Hey kurban oldum ya. Hayvanların ödü bokuna girdi ya. Ölme ölme. Allah aşkına ölme. Ölme paşam benim, ölme canımın içi. Ölme aşkım. Dur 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 dur. Kurban oldum dur. Nereden vurdu? Alttan vurdu büyük ihtimalle. Kan attı ağzından ya. Ağzından kan attı ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ya. Siz de uçmayın lan. Vallahi Allah. Ağzına sıçayım senin gibi.
Ne lanet bir şeysin sen ya. Ne lanet bir şeysin ya. Allah belanı vermesin senin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hey ya Rabbi, şunun haline bakın arkadaşlar ya. Hey kurban olduğum ya. Hey Allah'ım ya. Hay bir de vurduktan sonra da döndü gidip alacak ya. Ah keşke ineydin de yemin ediyorum tutardım ya. Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar işte görüyorsunuz halimi ya. Dur oğlum kalkma. Kalkma tamam kalkma. Kalkma kurban oldum kalkma. Öf ya. Şuna bakar mısın abi ya? Böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Ya memlekette kuşçu mu bitti arkadaş ya? Ya görüyorsun ha bak kuşçu da bir ben varım ya. Gitsene koca şehirler var yani. O kadar kuşçu var. Geliyorsun neden burada ya? Ya 50 kere geldin ya. Yeter Müslüman. Uf, canım kuş ya. Vallahi billahi ya. Çok üzülüyorum böyle. Ya aldı mı bu kadar üzülmüyorum ya böyle. Yaralı koydum hayvan mahvoluyorum ben ya. Ey Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ne diyeyim ya. Ey kurban olayım sana ya. İnşallah bir şey olmaz. Çok kötü vurdu arkadaşlar ya. Gerçekten çok kötü vurdu böyle. Tozuttu ya böyle. Kurban olayım sana ya. Dur dur dur. Dur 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 dur. Ah yürüyebiliyorum. Git içeri bakayım git. Git git git. Korkmuş korkmuş. Kurban olayım sana git. Git paşam benim git. Git annem git. Hadi git içeri. Of. Hayvanın ödü bokuna girdi ya. Ey Allah'ım ya Rabbi. İşte kuşçuluğun da böyle bir yanını sevmiyorum ya. Ne güzel besliyorsun ama böyle bir şey olunca böyle çok üzülüyorum ya. Bütün moralim gitti yani. Sıfırım. Hala hayvana korkudan dala çıkmış ya. Allah aşkına ya. Az önce bir tanesi de arabama çarptı. Geldi camına girdi korkudan. İnşallah büyük bir şey yoktur ama çok pis vurdu arkadaşlar yani. Yani şöyle diyeyim yani anlatacak olsa üzerinde ne kadar bit varsa artık o çarpma sonucu hepsi havalandı gitti yani. O kadar diyeyim arkadaşlar. Bak o gerçekten o kadar hani böyle keyifliydim ki böyle yavrularım büyüyünce. Videosunu çekiyorum böyle mahvoldu ya. Mahvoldu gitti hayvanlar yani ya. Bütün neşemi aldı götürdü ya. Allah bir yardım etsin. Allah'ım yardım et ya Rabbi ya. Bu nedir arkadaş böyle ya? Şu hayvanın haline bak ya.
Var arkadaşlar, bir şey söyleyeyim. Şu az önce gösterdiğim dediğim döneklerimin yavrusu. Bunlara bakanlardan biri bu. O kırmızıyla. Bakanın biri bu. Baba bu. Da şöyle arkadaşlar bakın, hasta kümesimizde baş dönek bir çilimiz var. İlk yavrumuz diye. O kuşun babası bu. Kuş gitti. Allah'tan şey olmadı ya. Vallahi billahi ya. Ama hissettim ya bu hayvana bir şey olacağını. Hissettim ya. 2 gündür kuşlara geliyorum, akşam üzerine doğru açıyorum. Ya martı geliyor. Gelen giden bu hayvanı kovalıyor. Gelen giden bu hayvanı kovalıyor. Nedir bu hayvanın çektiği ya? Üf. Hayır biliyorum ibinenin yerinde. Şurada duruyor arkadaşlar. Şurada ya, şurada. Kuş kalksın hemen ya. Böyle bir lanet bir şey yok ya. Ey Allah'ım ya. Tamam yani doğanın kanunu da arkadaş. Bir kanun bana mı geçiyor burada, anlayamadım ya. Bir bana mı ya? Neyse arkadaşlar. Benim bütün moralim gitti. Diğer kümesi çekecektim. Vazgeçtim. Çekmiyorum. Keyfim meyfim kalmadı. Bu videoyu da atar mıyım atmaz mıyım hiç bilmiyorum. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu arada koronavirüsü ile ilgili bir şey söyleyeyim. Ne kadar hani ülkemiz adına ne kadar rahatsızlık geçiren, vefat eden Müslümanlarımızın hepsinin başı sağ olsun. Böyle herkese çok geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.